Depreme karşı bilinmeyen, söylenmeyen, kendi kendimize itiraf edemediğimiz hem halk olarak hem yönetim olarak bir strateji var. O da depremi konuşmamak sanki tabu. Bu strateji son derece çağ dışı bir strateji. İnsanına önem vermeyen bir anlayışın geliştirdiği bir strateji. Çağdaş dünya bu işi nasıl beceriyor? Deprem gelmeden önce, insanlar ölmeden önce. Yani elbette ki bir yer darbeyi yerse, on binlerce insan ölürse, e tabii ki çadır götüreceksiniz, çorba vereceksiniz, yatacak yer yapacaksınız. Başka ne olabilir ki? Konu ne götürdüğümüz, nasıl desteklediğimiz değil. Niye bu depremin zararlarını azaltamadık onu konuşalım. Şimdi bütün yer bilimciler, aklı başında olanlar Türkiye'de deprem olacak yerleri sayarlar. Marmara bölgesi, Maraş dedik ikinci, Maraş'ı kaldırdık, bitti. Şimdi e, Hakkari yöresinden biraz kuşkumuz var. Bir de Erzincan, Bingöl, Karlıova arasında Yedisu fayında kuşkumuz var. E, Karlıova'yla e, Bingöl arasında Göynük bölgesinde deprem olma kuşkumuz var. Bir de İzmir'den kuşkumuz var diyoruz. Bir de Muğla ile Antalya arasında sahil şeridinde. İşte dokuz gün, on gün sonra Hatay'da oldu altı nokta dörtlük deprem. Şimdi Adana'da bekliyoruz, Kıbrıs'ta bekliyoruz. Yani olabilir. İlla da olacak demiyoruz ama zaman da bilmiyoruz ama olabilir. Büyük bir ihtimalle olabilir. Biz diyoruz ki İzmir'den de bizim endişemiz var. Neden? Bakın şu gördüğünüz kırmızıların hepsi fay. Bunların hepsi de canlı fay. Canlı fay demek günün birinde tekerrür periyodu dolduğu zaman harekete geçip deprem üretebilir. Ve bu faylar özellikle çevrede olacak, olmuş faylarla tetiklenebilir. Yani stresleri artmış olabilir. Mesela bundan önce olan, bu Yunan adasında olan deprem İzmir depremi gibi denildi ya.
O depremde de bu fayların önemli bir kısmı tahmin ediyorum ki yüklendi. Aman bugün mü yarın mı deprem olacak, İzmir'de mi deprem olacak, bu soruyu bırakın. Artık biz fay tartışmasını bırakalım. Deprem tartışmasını bırakalım. İzmir gerçek anlamıyla bir deprem kenti. Çok az kentimizde bu kadar yoğun aktif fay sistemi var. Bunlar bugün olmazsa yarın, yarın olmazsa öbür gün deprem yaratacaklardır. İşte o zaman üzüleceğiz. Bu Gediz Grabeni'nin güney fayı, İzmir fayı geliyor. Burada İzmir fayı adını alıyor. O uzun. O eğer deprem üretirse kötü yerden de geçiyor, yedinin üzerinde deprem üretir. O zaman İzmir için çok büyük sıkıntı olur. Şimdi konu demek ki İzmir'in bu gerçekliğini bilerek bizim bütün gücümüzle İzmir'i deprem dirençli hale getirmeleri için yerel yönetimden, merkezi yönetimden bunu istemek, kendimiz de hazırlamak.